Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz birlikte? Ee, şöyle görevler kısmında gördüğünüz gibi on beş savaş kazan eş görevi var arkadaşlar. bin jeton veriyor. Şimdi sizlerle beraber bu görevi yapacağız ve kaç kademe açacağız biliyor musunuz? Toplam iki tane açıyoruz. otuz yedi ile otuz sekiz açacağız. Tabii ki ben e, bu kutuları açar mıyım bilmiyorum. Açmayabilirim arkadaşlar. Çünkü yetmişe kadar biriktireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber şöyle bir eş ile on beş savaş kazanı yapalım mı arkadaşlar? bin jeton veriyor. Hesaplaşma haritada yapacağım arkadaşlar. beş savaş kazanmamız gerekiyor. Zaten dünkü videoyu biliyorsunuzdur. Dünkü videoda ee, dünkü videoda zaten ne yapmıştık arkadaşlar? Önemli bir duyuru yapmıştık ya. Önemli bir duyuru yapmıştım. Artı eş ile oynamıştık birazcık. on savaş kazanmıştık. beş savaş daha kazanırız arkadaşlar inşallah. Şöyle beş savaş daha kazanırsak hızlı hızlı şöyle bin jeton veren görevi yaparız arkadaşlar eşinkini bence. Ben şu şeylere, meşalelere çok gıcık oluyorum ya. Eyvah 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 eyvah. Abi öldüm ya. Neyse arkadaşlar, moral bozmak yok. İkinci maçta devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Bir kupa gitti zaten, o da sıkıntı yok. Hesaplaşma artı zaten gidiyor. Neyse arkadaşlar, moral bozmak yok, hadi. Hadi. Hiçbir şekilde üzülmüyoruz. Ve on beş savaş kazan eş görevini yapıyoruz. Artık yapacağız yani. Baya güzel olacak. Baya arkadaşlar, yani ben böyle video dışı baya kupa kasacağım. Video dışında baya görev de tamamlamayı planlıyorum. Çünkü baya görev tamamlayacağım. yetmişe kadar geleceğim. Ondan sonra Ninja Ash var biliyorsunuz zaten. Ash'in Brawl Pass'te verilen kostümü. O Ninja Ash'i aldım, videosu çekeceğim. Baya güzel olacak yani. O yüzden video dışında baya görev tamamlayacağım ben. yüzde yüz zaten. Of, bakın arkadaşlar, bu son seviyeye geldi mi üç bin dört yüz vuruyor arkadaşlar, gördünüz mü? Bir de e, bu eşi böyle max maxlı halini düşünün arkadaşlar. Maxlandı mı nasıl e, vuracak? O bakın üç bin sekiz yüz vuruyor. Çünkü e, şey olduğundan dolayı. Nasıl denir? Nasıl denir ya? Heh. Hani üç bin sekiz yüz vuruyordu ya. Bayağı bir yük aldı mı hasarı çok fazla şey oluyor arkadaşlar. Yani adamı öldürmemiz çok kolay oluyor. Böylece eşi yedi yüz elliye rahat kasarız arkadaşlar bence. Ha bak, buradaymış adam. Gel bakayım buraya. Bakın bakın. Of, üç bin üç yüz vurdu. Efsane arkadaşlar. Bence güzel bir maçtı. Güzel, hadi arkadaşlar ikinci maçla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Burada e, kim varmış ya, onu görmedim.
Neyse adam şimdi gelir bizi keser meser, bir şey olmasın. Ben direkt adamlara değil şöyle bir yük alacağım. Arkadaşlar normalde hesaplaşma artı değil, normal hesaplaşma oynayacaktım. Map uygun değil arkadaşlar. Karanlık geçit olduğundan dolayı iyi oynanmaz. O yüzden hesaplaşma artıda oynuyorum. Ama hesaplaşma artıda da iyi map var ya. Karanlık geçit, karanlık geçit iyi gidiyor beş. Evet. altı yüklü eş arkadaşlar. Ben eşe bulaşmam, altı yüklü zaten. Ben bu Amber'ı kesmeye odaklanacağım ama bak. Ben sana bulaşmam dedim ama sen de bana bulaşma. Bak git. Colette ne kızıyorsun? Colette gidecek mi? Colette gidecek galiba, bilmiyorum. Oradan Amber gideceğim. Ciddiyim, Amber ölecek. Oo, Colette öldü. Ben şu an hiç kimseye dalmıyorum arkadaşlar. Ben normalde Amber'a dalmam gerekiyordu. Ash olduğundan dolayı dalamadım arkadaşlar. Evet Ash kanka sakin ol. Ben bu Ash'te ortam olsam ya. Olsa olsa en azından ikinci olurum yani. Dur be. Grip ben seninle değil, seninle değil, tamam. Bakayım bana vuracak mısın? Vurmazsın ama ben vururum abi sana. Çok iyi sattık arkadaşlar biz onu. Ben de geleyim, ben de geleyim sizle, ben de geleyim, ben de geleyim. Evet çok iyi. Çok iyi arkadaşlar, bakayım. Şöyle şu şeyi emojiyi de atalım da. Kanka biz seninle orta olalım da şunu kesek lan. Valla. Hadi gel bakayım, gel bakayım. Benim bu ultim açıldı var ya, gel lan. Gel bakayım şimdi. Ultim açıldı. Tamam. Biraz vurdum. Biraz vurdum. Tamam o da gitti. İkinci mi olacağım? Bir saniye, bana maçı mı salıyorsun sen? Kanka bana... <laughs> Ulan bir maçı salsan şaşacağım lan. Çocuk beni trolledi. Maçı sal salsa var ya şaşacaktım. Neyse arkadaşlar hadi üçüncü maçta devam edelim. Bir an az önceki maçta çocuk bana maçı salacak sandım arkadaşlar. Salmadı, bana troll yaptım ne yazık ki. Ama ne yapalım arkadaşlar, sağlık olsun diyoruz. Evet. Son üç maç arkadaşlar. Hadi son üç maç. Sizin desteklerinizle on beş savaş kazanış görevini de yapacağız. Arkadaşlar Ash meğerse güçlü karaktermiş. Yani birkaç arkadaşımız diyor Ash güçsüz karakter, ne bileyim ben Ash güçsüz karakter olduğundan dolayı ben bu karakterin Brawl Pass'ini açmam falan filan. Herkes öyle diyor ama Ash güçlüymüş arkadaşlar. Yani ben de öyle demiştim yazık ki. Yani ben de öyle demiştim. Ash güç, Ash güçsüz demiştim. Ciddiyim, güçlü çıktı arkadaşlar karakter. Ben de bir açayım dedim, ne olur dedim yani. Açtım arkadaşlar, bakalım. Güzel ya, ben bu Ash'i yedi yüz elli kasarım arkadaşlar. Çok rahat kasarım hatta.
yedi yüz elli kupa işi yaptım videosu da gelecek zaten kanalda, yayında olacak. Gel. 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 Tamam, güzel. Arkadaşlar birincilik mi gelecek? sekiz yüklü bel var. Bilmem, belki birincilik gelir, belli değil. Gel bakayım sen bir. Gel. Gel. Yok arkadaşlar, kesemedim. dokuz kupa geldi. Son iki maç. Hadi bakalım arkadaşlar. Son iki maç. Evet arkadaşlar, şimdi evet, son zaten iki maç kaldı arkadaşlar. Bu iki maçı da kazandıktan sonra on beş savaş kazan eş görevi bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada siz Brawl Pass açtıysanız eşi aldınız. Hadi eşi de aldınız diyelim. Eşi aldınız mı? Kupamı e, eşi kaç kupaya kastınız? Ondan sonra on beş savaş kazan eş görevi tamamladınız mı falan filan bir yorumlara yazın bakalım. Evet, hadi desteklerinizi bekliyorum. Bak vurma. Yalnız bak fazla vuruyorum. Tamam güzel, onu ben kestim de. Abi hayır be, altıncı oldum ya. Neyse hadi bir maç daha gidelim. Bir şey olmaz, sağlık olsun. Evet arkadaşlar, hadi bir maç daha girdik. Az önceki maçta kaybettik yanlışlıkla ama bir şey olmaz artık. Sağlık olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Ben dokuzuncu sezon Brawl Pass'i açacağım arkadaşlar. Bu arada dokuzuncu sezon Brawl Pass'i de açacağım. Öyle bir video daha çek, öyle video çekerim arkadaşlar, yüzde yüz zaten. yüzde yüz çekerim öyle bir video. Of, Beli çok güzel aldım arkadaşlar orada. Güzel. Bir latte'ye gel bakayım. Dur bir. Tamam. Dur bakayım. Hop. Magmaman. Kanka orta olak mı seninle? Kanka boş ver, sen değil orta olma. Sen, sen değil satarız ya. Bana vurma. Evet arkadaşlar ve Sandy kesebilecek miyiz? Sandy'yi de kesiyoruz ve birinci oluyoruz arkadaşlar. on iki kupa geliyor. Devam dedik ve yüz kırk altı kupa eş ve son bir maç arkadaşlar. Hadi bakalım. Tekrar oyna diyoruz ve son bir maç kaldı arkadaşlar. Bu maçı da kazanırsak eş ile bin, eş ile on beş savaş kazan görevi rahat bir şekilde bitiyor arkadaşlar. Bence güzel olacak. Yük aldıkça daha da fazla vuruyor ve maxlandı mı, yani maxladı mı daha da fazla vuracak arkadaşlar.
Yani bayağı güçlü bir karakter arkadaşlar. Ben bu işi çok sevdim ya. Cidden çok sevdim. Bayağı güçlü bir karakter. Evet. Dur bir. Of, dört yüklü bir var. Griff'i kesti ve Ash ile on beş savaş kazan görevi bitti. Arkadaşlar maalesef öldüm. Arkadaşlar maalesef öldüm ama olsun, dördüncü olduk arkadaşlar. Çıkış diyoruz ve on beş savaş kazan Ash görevi bitti arkadaşlar. bin jetonumuz şu şekil bir geliyor arkadaşlar, bakalım. kırk sekiz kupa. Ve arkadaşlar şu şekil Ash ile on beş savaş kazan görevini de bitirdim arkadaşlar ve baktım zaten şöyle altta bir tane büyük kutu, bir tane savaş kutusu, yukarıda da Ash'in rozeti, yalnız rozet güzel arkadaşlar, rozet mük ve yetmiş beş altın, tamam. Güzel arkadaşlar, yani bu şekil bitti. Ben video dışında bayağı bir görev tamamlayacağım arkadaşlar ve on yedi bin sekiz yüz otuz yedi kupa olduk. on sekiz bin kupa olduğum videosu da çekeceğim. Merak etmeyiniz. Evet arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki video, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Konuşamadım. Bir dahaki videolarda gö-, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay.